Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün patates püresi yapımını göstereceğim. Çok lezzetli ve güzel oluyor bu patates püresi. Yapımı kolay, pratik bir patates püresi. Önce patateslerimi yıkadım. Sonra böyle ince ince doğradım pişmesi kolay olsun diye. Üzerine 2 kaşık tuz atıyorum. Tabii siz patateslerinizi daha az yaptığınız için tuzunu 2 patatese 1 çay kaşığı tuz atabilirsiniz. Ben sıcak kaynamış su kullanıyorum. Göz kararı patateslerimizin üzeri aşacak şekilde, çok aşmıyoruz ama şu şekilde suyu kaynatıp üzerine döküyoruz. Şimdi pişmeye alıyoruz. Ocağımıza koyduk. Patateslerimiz iyice yumuşayana kadar pişiriyoruz. Malzeme olarak bir çay bardağı süt, 3 patates, 1 çorba kaşığı tereyağı, bunları hazırlıyoruz. Patateslerimiz iyice piştikten sonra iyice eziyoruz. Malzemeleri sıcağıyla içine katıyoruz. Son haline size geri dönüş yapacağım. Pürelerimiz hazırlarken bu şekilde kaynatıyoruz. İyice yumuşamış hali. Suyunu görüyorsunuz. Fazla suyu kalmadı. Şimdi buraya yağını koyuyoruz. Bir su bardağı da süt ilave ediyorum. Püremiz bu şekilde. Çok lezzetli oldu. Sizin de denemenizi isterim. Yapımı kolay, pratik bir püre yapımı. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yılların tecrübelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sizlere yararlı olurum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.